Nasreddin Hoca Milli Kültürümüz Projesi velilerimiz projemize katılıyor. Yorgan gitti, kavga bitti.
Bir kış günü Nasreddin Hoca kapısının önünde bir gürültü duymuş. Soğuktan dolayı yorganını da alarak dışarı çıkmış. Birkaç kişinin kavga ettiğini görmüş. Yorganını bir kenara bırakmış, kavga yapanları ayırmaya girişmiş. Tam o sırada uyanığın birisi Nasreddin Hoca'nın yorganını almış, kaçmış. Daha sonra Nasreddin Hoca'nın çabalarıyla kavga ayrılmış. Taraflar barışmış. Nasreddin Hoca eve yorgansız dönmüş. Karısı "Ne oldu? Kavganın sebebini öğrenebildin mi?" diye sormuş hocaya. Hoca gülerek cevap vermiş. "Hatun, neye soruyorsun? Kavga yorgan yüzündenmiş. Yorgan gitti, kavga bitti" demiş.
Nasreddin Hoca Milli Kültürümüz Projesi, velilerimiz projemize katılıyor. Bana mı inanıyorsun yoksa eşeğe mi fıkrası?
Köylünün biri bir gün hocaya gelmiş ve demiş ki hocam bana eşeği verir misin? İşlerim var, onları halledeceğim demiş. Tabii ki demiş. Hoca eşeği vermiş. Köylü o gün bütün işlerini hallettikten sonra eşeği getirip hocaya teslim etmiş. Ertesi gün aynı köylü tekrar gelip hocam demiş. Tekrar bana eşeği verir misiniz demiş. Hoca da demiş ki maalesef veremem. Çünkü eşeğim öldü demiş. Tam o esnada ahırdan eşeğin sesi duyulmuş. Hocaya adam demiş ki hocam ahırdan eşeğin sesi geliyor, zırlaması geliyor demiş. Hoca da demiş ki bana mı inanıyorsun yoksa eşeğe mi inanıyorsun demiş.
Molla Nəsrəddin işdən maaşını alır, gəlir çayxanada oturur. Çayxana işlədən kişi də gəlir mollanın yanına. Deyir ki, mollaya cin satıram. Nə desən edir. Molla da bütün pulunu verir, cini alır. Sonra çayxanaçı cinə deyir ki, çay gətir. Cin də çay gətirir. Molla həqiqətən də görür ki, cinə nə deyirsə onu da eləyir. Molla Nəsrəddin cini götürüb aparır evlərinə. Arvadına deyir ki, gör sənə nə gətirmişəm. Nə desən onu eləyəcək. Arvadı da tez cinə deyir, başla evləri təmizləməyə, sonra da yemək bişirərsən. Sonra gəlib görürlər ki, cin bunların dediklərini eləməyib. Cindən soruşurlar, niyə eləməmisən? Cin deyir, bağışlayın, mən ancaq çay işinə baxıram.
Mən bir gün sənə bu gün Molla Nəsrəddinin bir lətifəsini Sən də qulaq as. Deməli, bir gün molla qonşuya gedir. Qonşudan bir qazan alır. Bu qazanı gətirir, işlədir. Bir xeyli vaxt keçəndən sonra aparıb qonşuya qaytarır. Qaytaranda qazanın içində bir dənə də qazan olur. Qonşu deyir ki, a molla, bu niyə belə? Deyir, bəs qazan balalayır. Deyir, hə, lap yaxşı. Götürür, çıxır gedir. Xeyli vaxt keçəndən sonra təzədən molla bir də qazan almaq qərarına gəlir. Bu dəfə gedir qazanı alıb gətirəndə gətirir, işlədir, qaytarmır qazanı. Qonşu biraz gözləyir, bir xeyli vaxt gözləyir, görür qazan gəlmir. Durur, gəlir, deyir ki, bəs molla, qazanı niyə vermirsən? Deyir, qazan ölür. Deyir, nətər yəni ölür? Deyir, bəs qazan balalayanda olur, öləndə olmur. <laughs> Bu da lətifə. Bu da Molla Nəsrəddinin qazanın ölməsi lətifəsi. Hə.
Nasreddin Hoca derenin başında oturuyormuş, bir şeyler yapıyormuş. Bir arkadaşı gelmiş. Hocam ne yapıyorsun burada? Suya yoğurt yapıyorum, maya çalıyorum demiş. Hocam demiş, suya maya çalınır mı? Ya tutarsa demiş.
Tutma ihtimali olabilir yani.
Evet, hoca da öyle demiş. Ya tutarsa. Öyle.
Nasreddin Hoca bir gün pazara gidiyormuş. Çocuklar da Nasreddin Hoca'yı yakalamışlar. Hocam hocam bize de düdük alır mısın demişler pazara gidince demişler. Bir tanesi para vermiş, diğerleri vermemiş. Nasreddin Hoca dönüşte bir tane düdük getirmiş. Hocam demiş çocuklar, bizim düdüklerimiz nerede, biz de istedik demiş. Nasreddin Hoca demiş ki parayı veren düdüğü çalır demiş. Siz para vermediniz demiş. Sadece arkadaşınız verdi, onu aldım demiş.
Akşehir'e yabancı bilgin gelmiş ve bölgenin en bilgin kişisiyle görüşmek istediğini söylemiş. Tabii hemen götürmüşler Nasrettin Hoca'yla kendisini tanıştırmışlar. Nasrettin Hoca onun dilinden, bizim hoca da yabancı bilgin dilinden anlamazmış. Yabancı bilgin eline bir çomak almış ve kocaman bir daire çizmiş. Nasrettin Hoca çomağı almış, o da dairenin ortasından ikiye bölmüş. Bu defa yabancı bir daha ortadan böldüğünde bizim hoca o dört parça, üç parçasını kendine doğru alırken bir parçayı da yabancıya doğru itiklemiş. Yabancı şu hareketi yaptığında bizim hoca önce böyle yapmış, arkasından da şu şekilde hareket etmiş. Konuşmaları bu şekilde bitmiş, ayrılmışlar. Gitmişler Bilge'ye sormuşlar. Nasıl buldun bizim hocayı diye. Vallahi sizin hoca alim adam. Ben ona dünya yuvarlaktır dedim. O da ortasından ekvator geçiyor demiş. Arkasından peki kara ve sular nasıldır diye sorduğumda dörtte üçü sudur, dörtte biri karadır dedi. Yağmur nasıl oluşuyor diye sordum. Önce su buharlaşıyor, sonra yağmur olarak yeryüzüne iniyor diye bana cevap verdi. Arkasından bizim hocanın yanına gitmişler. Hocaya sormuşlar. Nasıl buldun bu hocayı diye, adamı diye. Demiş ki vallahi Bırakın şu obur adamı, benden koca bir tepsi baklava istedi. Ben de bir tepsi baklavanın hepsini sana vermem. Yarısını ben alırım, yarısını sana veririm dedi. Dörtte üçü, dörde bölsen ne yaparsın diye sorduğunda da o zaman üç parçasını ben alırım, bir parçasını da sana veririm diye cevap verdi. Bir de benden utanmaz fındık fıstık istemez mi? Öyle hemen fındık fıstık olmaz. Harlı ateşte pişireceğiz. Sonra fındık fıstığı serpeceğiz, yiyeceğiz diye cevap vermiş. Böylece de bizim hocanın marifetli sohbeti sona ermiş.
Evet, teşekkürler hocam.
Nasreddin Hoca'nın bir gün eşeği kaybolmuş. Ahlana vahlana komşularının kapısını çalmış. Yardım edin, eşeğim kayboldu demiş. Gelmişler hocanın ahırına, bakmışlar ahır dökülüyor. Komşunun bir tanesi demiş ki hocam bu nasıl bir ahır demiş. Ahır demeye şahit lazım, her yeri dökülüyor. Bütün suç senin demiş, doğru dürüst bir ahır yapamadın. Başka komşusu gelmiş demiş ki hocam bu nasıl bir kapıya, kapı bile denmez buna, bütün suç senin demiş. Hoca da sinirlenmiş demiş ki ya bütün suçu attınız bana, bu hırsızın hiçbir kabahati yok demiş.
Evet. Teşekkürler.
Mən bu gün sənə Molla Nəsrəddinin bir lətifəsini danışacağam. Bir gün molla əl açıb Allaha dua edir ki, ey ya Rəbbim, mən bu günə kimi səndən heç nə istəməmişəm. Bu gün səndən istəyirəm. Deyirsə istəyim budur ki, mənə 100 dənə qızıl göndərəsən. Mən də varlı yaşayım, bu səfalətdən əl çəkim. Yoldaşı deyir ki, ay molla, bəlkə sənə 99 dənə Allah qızıl göndərəcək. Deyir, yox, mən 99 dənə qızılı istəmirəm. Ancaq 100 dənə qızıl olsa, onu götürərəm. Bunu eşidən mollanın varlı bir qonşusu olur. Bu qonşu bunu təsadüfən eşidir və gedir evdən 99 dənə qızıl sayır torbaya, gətirir, bunları bacasından tullayır. Molla da sayır qızılları, görür ki, bəs torbanı açır, qızılları sayır, görür ki, 99 dənə qızıl var. Deyir, eybi yoxdur. 99-unu verən 100-ünü də verər. Nəsə qoyur içəri, qattalayıb qoyur başının altına. Bunu görən qonşu tacir tez bacadan özü keçir, gəlir ki, mənim qızıllarımı ver. Deyir, nə qızıl? Deyir, bəs indi mən bacadan sənə Dörd dənə qızıl verməliyəm. Deyir, nə danışırsan? Mənim qızıl zad yoxdur. Bu qızılları deyir, biz arvadım dünən atası evindən var dövlət gətirmişdi, həmin qızıllardır. Biz sayanda sən eşitmirsən, yəqin elə bilmirsən ki, sənin özünə götürmək istəyirsən. O yan bu yan nə qədər səs görür eləyirlər, görür ki, bu molla bu qızılları verən deyil, deyir, onda dur gedək qazıya. Deyir ki, mən tez-tez bilmərəm, yorulmuşam. Mənə get bir qatır gətir, gedim səndən qazıya. Nəsə gedir bir qatır gətirir, qızıllarını geri almağın dərdindən gedir bundan bir qatır gətirir. Qatır gətirəndən sonra deyir ki, <clears throat> bu qatıra minmək mənim çuvalımı, cülfəmi, yəni geyindiyim paltarımı yuyubdur yoldaşım, yaşdır, <clears throat> gedə bilmərəm. Gedir bu təzədən cülfə gətirir, geyindirir, nəsə yola düşürlər qazının yanına. Qazının yanına çatandan sonra deyir ki, varlıdan soruşur ki, varlı qonşu deyir ki, bəs hal vəziyyət belə-belə, mənim başıma belə bir hadisə gəldi. Qazı deyir ki, molla, sən nə deyə bilərsən? Deyir ki, bir bax gör bunun ağlı yerindədir. Görürsən, acgözlü deyir, mənə qızıl vermirsən. O qızıllar deyir, mənim arvadımın ata evindən gətirdiyi mal var dövlətidir. Deyir, indi bu saat deyəcək ki, qatır da mənim. Deyir, yox, bəs qatır mənim deyil ki, o da mənimdir. Deyir, görürsən, qazı, bunun cür qatırı da bu mənimdir. Bunu mən deyirəm də, bunun tacirlərin gözü ac olur. Ona görə də hər şeyi özlərinə mənimsəmək istəyirlər. Deyir, indi sizə deyəcək ki, bu da cülbə də mənimdir. Deyir, bəs hə, cülbə də mənimdir. Qazı görür ki, bu tacir, varlı tacir, qonşu acgözlük eləyir, doğrudan da başı xarabdır. Nəsə onu qovur ki, çıx get. Molla da qızılları da, qatırı da, cülfəni də götürür, evə gəlir. Bu da Molla Nəsrəddinin gülməli bir lətifələri. <laughs>
Nasreddin Hoca'nın pazara gideceğini duyan çocuklar çevresine toplanıp hepsi düdük isterler. Ama bir tane çocuk düdüğün parasını verir. Nasreddin Hoca da pazarda döner dolaşır, bir tane düdük alır, akşam gelir. Çocukların hepsi etrafına toplanır. Nasreddin Hoca, Nasreddin Hoca, bizim düdüğümüz nerede diye sorarlar. Nasreddin Hoca cebinden bir tane düdük çıkarır ve parayı veren çocuğa verir. Aa, hani bizim düdüğümüz nerede diye şaşırırlar. Çocuklar, parayı veren düdüğü çalar der.
Bak bugün sana Nasrettin Hoca'nın bir fıkrasını anlatayım. Nasrettin Hoca, komşusu bir gün Nasrettin Hoca'ya kazan istemeye gelmiş. Komşusu, hocam bir kazanınızı alabilir miyim diye söylemiş. O da bir dakika bekleyin getireyim size kazanımı diye inmiş aşağıya, kazanını getirmiş komşusuna. Vermiş, aradan günler geçmiş, aylar geçmiş. Hoca merak etmiş, komşusu merak etmiş kazanını. Gelmiş, hocam ben bir kazan alabilir miyim? Hocanın eline kazanı komşusu tutuşturmuş. Hocam sizin kazan doğurdu, alıp götürebilirsiniz demiş. Ondan sonra hoca çok memnun kalmış buna. Komşusu memnun kalmış. Eve gelmiş. Sonra da aylar günler geçtikten sonra kazana bir daha ihtiyacı olmuş. Gelmiş demiş ki hocam müsaade edip kazanı bana bir daha verebilir misiniz demiş. Ondan sonra hoca da tabii ne demek hemen vermiş. Sonra da aradan günler geçince kazana ihtiyacı olunca aklına gelmiş, bahsetmiş. Hocam bizim bir zamanlar kazan vardı. Bu kazanı ben alabilir miyim acaba demiş. O da demiş ki hocam sormayın, ben de sizlere kaç gündür söylemek istiyordum da söyleyememiştim. Sizin kazan Allah hakkın rahmetine kavuştu. Öldü demiş. Düşünmüş hoca, komşusu, ya hocam hiç kazan ölür mü demiş. Doğurduğuna inandın da öldüğüne niye inanmadın? Ve komşum demiş hoca da.
Hadi.
Gel oğlum sana bir Nasrettin Hoca fıkrası anlatayım. Ağzını mı yapıyorsun? Nasrettin Hoca bir gün pazara gidiyormuş. Onu gören çocuklar etrafına toplanmışlar. Nasrettin Hoca'ya demişler ki hoca nereye gidiyorsun? O demiş pazara gidiyorum. Demişler bize de düdük alır mısın Nasrettin Hoca'ya? Çocuğun biri çıkarmış parasını vermiş, diğerleri vermemiş. Sonra Nasrettin Hoca pazara gitmiş, çocuklar parasını veren çocuğun düdüğünü almış, diğerlerininkini almamış. Biliyor musun? Ağzını yapıyor. Sonra Nasrettin Hoca pazardan dönmüş, onu gören çocuklar koşa koşa Nasrettin Hoca'nın yanına gitmişler. Çocuklar sormuşlar ki Nasrettin Hoca düdüklerimizi aldın mı? Nasrettin Hoca da çıkarıp parasını veren çocuğun düdüğünü uzatmış. Diğerleri sormuş dede bizim düdüklerimiz nerede? Nasrettin Hoca demiş ki parayı veren düdüğü çalar oğlum. Bu kadar. Tamam.
Bir gün hocaya bir komşusu sorar: Hocam sen kaç yaşındasın? Hoca ak sakalını sıvazlayarak 40 yaşındayım. Komşusu hemen itiraz eder. Nasıl olur hocam? 10 yıl önce de aynı şeyi söylemiştiniz deyince hoca gülümser. Bak komşum, sözümden dönmek bize yakışmaz. Sen bu soruyu 10 yıl sonra yine sor, göreceksin aynı cevabı vereceğim. Ben sözümden dönmem der.
Nasreddin Hoca bir gece aniden uyanır. Hatun, hatun, gözlüklerim nerede? Bulamıyorum. Kadın uykulu uykulu, hoca gece yarısı ne yapacaksın gözlüğü? Hoca telaşlı telaşlı gözlüklerini takar. Nasıl ne yapacağım? Rüyada daha iyi görebilmek için.
Bir gün Nasreddin Hoca eşeğine binmiş, köyünden kasabaya alışverişe gidiyormuş. Nasreddin Hoca'nın gittiğini gören köyün çocukları hocanın etrafını sararak hocadan düdük almasını istemişler. İçlerinden biri de hocaya para uzatarak hocam bana da düdük alır mısın demiş. Nasreddin Hoca'nın dönüşünü dört gözle bekleyen çocuklar hocanın geldiğini görünce sevinçle yanına koşmuşlar. Nasreddin Hoca çantasından bir düdük çıkarıp para veren çocuğa vermiş. Hoca arkasını dönüp giderken çocuklar hocam hocam bizim düdükler nerede demiş. Nasreddin Hoca da onlara şunu söylemiş. Çocuklar, parayı veren düdüğü çalar demiş.
Rüyada gözlük. Nasreddin Hoca bir gün aniden uyanır. Hanım hanım gözlüğümü bulamıyorum der. Kadın uykulu bir şekilde gözlüğünü neden arıyorsun der. Ne demek niçin? Rüyamda daha iyi görmek için.
Yok. Bir gün Nasreddin Hoca'nın eşeği çalınmış. Can sıkıntısı içinde durumunu komşularına anlatınca her kafadan bir ses çıkmaya başlamış. Birisi demiş ki, hocam demiş, niye ahırın kapısına iyi bir kilit takmadın? Bir başkası da evine hırsız giriyor da senin nasıl haberin olmuyor diye konuşmuş. Bir diğeri de hocam demiş, kusura bakma ama eşeğin çalınmasına en büyük sebep yine sensin. Çünkü doğru dürüst bir ahırın bile yok. Nereden baksan dökülüyor demiş. Hoca kızmış. Yahu demiş, iyi güzel de kabahatin hepsi benim mi? Hırsızın hiç mi suçu yok demiş.
Gidiyor. Komşuların çocukları hepsi de hocanın arkasından koşmuşlar. Hoca bana düdük, hoca bana düdük. Bir tanesi de parasını vermiş. Hoca geri dönünce çocuklar gene hocaya anlaşlamışlar. Hoca geldin mi düdüğümüzü demişler. Çocuk, sadece hoca da parasını veren çocuğun düdüğünü vermiş, ötekilere vermemiş. Oğlum demiş, parayı veren düdüğü çalar demiş.